Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Kardeşlerimize 24 saat içerisinde su altına ev yapmalarını söyledik. Bakalım neler yaptılar. Kimlerin hayal gücü daha yüksek? 13 tane kardeşimiz var. En baştan giriyoruz aşkım benim. Eski bir sürümünü kullanıyormuş bu kardeşimiz. O zaman Duhan kardeşimize giriyoruz. Bu arada arkadaşlar sizler de videoyu durdurup like atıp kanala abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bizlerle bu tarz yarışmalara katılmak isterseniz, hayal gücünüze güveniyorsanız açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz.
Sualtı evi dedik, akvaryumun içine mi ev yaptın?
Vallahi Duhan kardeşimiz öyle yapmış. Nereden giriyoruz kardeşim akvaryumuna? Pardon, evine. Aham da buradan giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Keşke özel bir kıyafet falan giydirseydin bize. Sırılsıklam olacağız şimdi. Yani şu evin içerisinin suyla bir alakası yok. Pencereleri keşke büyük yapsaydın dostum ya.
Ve su deyince böyle aşağıda bir yerde olsa daha güzel olmaz mıydı yani? Dışında su var, içinin alakası yok.
Vallahi gülüm, benim puanım kardeşimize 3.
Benim de puanım 3.
<laughs>
<laughs> Nasıl bakıyor ters ters.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Hiç benim aklımdaki şeyi yapmamışsın ya. Sadece yukarıda su akıtmış arkadaşlar. 6 puan Duhan'cığım. Bir sonrakine geçelim. Bakalım Doğukan ne yapmış? Hayda, bak bu güzel gözüküyor. Şelalenin altına mı yaptın lan evi?
Harbiden görüntü olarak şu an beni cezbetti.
Şu an yüze yüze içeriye giriyoruz. Keşke buralara bir iki balık atsaydın kardeşim benim ya. Bak tabanımız su, tavanımız su ama evimizin içerisi ufacık.
Dışarıdan görüntüsü süper. Mutfağın falan yok mu tuvaletin? Bir tanecik oda mı yaptın sadece?
Vallahi tek gözlü bir oda. Buraya da sular bassa hiç fena olmaz değil mi kardeşim benim? Puanım sana 2.
Hayır ya. Görüntü açısından ben diğerinden daha çok beğendim. O yüzden benim puanım 4.
Aşkım görüntüde ne var Allah aşkına? Bir baksana şuna.
Sonuç olarak şelale görüntüsü ve eve giriyorsun. Az önceki akvaryumun içindeydi.
4-2 daha 6 puan Doğukancığım. Bir sonrakine geçelim. Survival dünyama hoş geldiniz. Geblo abi, Ayşe abla. Hepsini Survival'da yapmış reis. Bu çocuk yaratıcı modu kullanmadan ha.
Umarım güzel bir şey çıkartmışsındır kardeşim. Çok uğraşmıştır ha.
Bak şu anda suyun üstünden girdik eve. Bir kat aşağıya iniyoruz. Bak aradığım şey buydu işte reis.
Harbiden ha, süper olmuş.
Pencerelerin güzelliğine baksana ya. Koridorun güzelliğine bak reis. Zombi bile var. Zombi manzaralı su altı evimize hoş geldiniz. Oho balığa bak. Köpek balığı da koysaydın ya buraya bir tane.
Benim puanım çok yüksek olacak yavrum bu eve. Hayalimdeki gibi olmuş.
Oha bir katta burada varmış. Benim de puanım iyi olabilir kardeşim sana. Hatta bir katta çıkabiliyor muyuz? Ya buradan da çatıya çıkıyoruz.
Kardeşim ben sana 7 puan verdim. 10 numara 5 yıldız.
Benden de 7 ve 14 puanla şu an birincimiz.
Egemen bakalım şu anda birinci ama Egemen'i geçebilen olacak mı? Bir sonraki evimize geçtik. Ohoho, bak burası da güzel de karadan eve girişimiz nasıl olacak canım kardeşim? Onu düşündün mü hiç?
Bir köprü yapsaydın keşke.
Vallahi ya, çatı falan 10 numara olmuş. Buradan aşağıya iniyoruz. Şu yatak odası kısmı da güzel.
Burası benim odam galiba. Mor mor. Manzarama bak, süper.
Abi manzara harbiden çok güzel gözüküyor. Oğlum balık falan da atsaydın içeriye keşke. Mutfağımız da burada, bir Amerikan mutfak yapmış buraya. Ufak da bir yatak atmış. Böyle zenginlerin evine benziyor ha.
Gayet güzel ama eve bir köprü yapman gerekirdi ulaşım açısından karaya. Onu çok beğenemedim. Benim puanım 6.
6 da vermek istemiyorum. Ama harbiden bir köprü yapsaydın kardeşim belki birinci olacaktın. Ben de 7 puan verdim. 13 puan. GVK Venom sen ne yaptın bakalım? Oğlum akvaryum yapmışsın.
Akvaryum ev mi istedik biz tağı?
Allah Allah. Buradan suya dalıyoruz.
Ev nerede?
Balıklardan gözükmüyor ki ev. Orayı açtığın gibi evin içerisini su bastı bile. Bunu kapatalım da bari. Heh. Manzaran nerede Tacım? Hani manzara? Bu mu şimdi manzara?
Cam yok. Kapı yok.
Hiç beğenemedim reis.
Ben de hiç.
Venom'a yakışmayan bir ev olmuş. O yüzden burası bence TNT ile havaya uçurulmalı. Sen ne diyorsun?
Uçurmasan daha iyi tabii ama sen bilirsin.
Bence arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes buranın havaya uçmasını isterdi. Ve ben de uçururum. Yıkma lan! Zınk! Bak kapatmış uçurmaya. Neyse biz de elimizle yıkarız Tacım.
<laughs>
Ben 1 puan verdim reis.
Benden de 2.
Oğlum denizin içine yapın dedik. Akvaryumun içine yapın demedik ki. Emre nerede bakalım senin su altı evin? Bu ne lan? Buradan giriyoruz deme de eve.
Su nerede?
Bir dakika göreceğiz aşkım. <laughs>
<laughs>
Oğlum bu nasıl su altı evi?
Su nerede? <laughs>
Oğlum çeşmeyi açsam bile daha fazla su gelir lan. Yani odaları falan yapmışsın. İyi güzel hoş. Balıklar da geçiyor da. Hani Emre
Şu camları kır, su evi olsun burası.
camları kırayım mı? Bir tane kırsak ne olur? Balıklar gelir mi buraya?
Aha da su evi daha güzel oldu.
Vallahi benim puanım 3 Emre kardeşim ya.
Vallahi benim puanım 2.
3, 2 daha 5. Böyle şurayı havaya uçursam acaba ne olur?
Kötü şeyler olur.
Zınk.
İyi lan. Evin zararı görmedi. <laughs> Haydi bir sonrakine. Samet'in dünyasına geldik. Bambular falan çıkmış evin üzerinden. Evin girişi güzelse eğer ki evin kendisi de güzeldir. Geblo abi kuzenim sana selam. Aleyküm selam canım benim. Şimdi nereden giriyoruz eve? Ev sahibi göster bakalım. Oğlum yüzerek girmeyelim ya.
<laughs>
Direkt balıklama atladı. Üstümüz başımız sırılsıklam oldu bile. Şu dalamıyorum içeri.
Buraya balıklar daldı, sen dalamadın. Buraya camdan bir yer yap. Biz kuru bir şekilde evin içine girelim.
Allah tamamdır. Şimdi içerisi çok güzel. Dışarıdan su sesleri de geliyor. Ocağımız da yanıyor. Sanki böyle huzurlu bir ev ortamı var değil mi?
Ama su görünmüyor hiçbir yerde.
Hani şuraya ufak bir pencere koymuş. Keşke evi komple camdan yapsaydın daha iyi olmaz mıydı canım benim?
Süper olurdu. Dıştan çünkü ben çok beğendim.
Kapıyı da kapatalım. Oğlum balık geldi içeri.
Balık öldü.
<laughs>
Aç kapıyı aç.
Hadi çık lan. Lan öleceksin, çık çık. Aferin tamam. Yolladık mı? Öldü. Başka odası da yok. Benim puanım 4 ya reis. Beğenemedim.
Vallahi dıştan çok umutlu başladım ama içine girince yani suyla alakası yok, görünmüyor. Sadece sesi var. O yüzden benim de puanım 4.
4 4 daha 8 puan Samet'ciğim. Hala egemene geçebilen olmadı. İsa şimdi biz bu eve nasıl gideceğiz canım kardeşim? Sen de köprü yapmamışsın. Ya Allah bismillah cumburlop daldık. Gülüm ne diyorsun İsa'nın bu evi hakkında?
Vallahi bilmiyorum. Hastane gibi.
Kardeşim harbiden hastane yapmışsın sen ha. Misafir odası. Geblo Ayşe. Oğlum biz misafir miyiz? Ev sahibi değil miyiz? Zırtapoz. Yatak odamız da var burada. Bir tane yatak. Başka hiçbir şey yok.
Tımarhaneye de benziyor burası.
Valla bu evde ben 2 gün yaşasam hasta olurum. Psikolojim bozulur. Oğlum bir iç dekorasyon falan yapsaydın be. Koridorlara bir şeyler atsaydın İsa. Mutfak güzeldi aslında.
Benim puanım 2.
2 de verme be reis ya çocuğa. Ben de 5 puan verdim İsa'cığım.
Abartma.
7 puanım var. Haydi bakalım bir sonraki. Little Shine. Düz dünyada güzel bir sualtı evi yapmış mı? Hemencecik şöyle dalıyoruz. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel girişi. Şöyle yer altına girdik. Hafiften şöyle bir ıslanıyoruz. Kapımızı açtık. Burada kuruyoruz. Oğlum çok alçak değil mi tavanı? Kafamı vurdum da yukarı.
Hobbitler için yapmış ama manzara güzel.
Manzara güzel. Manzara da güzel değil aslında ya. Yan taraflar falan su değil ki.
Tuvalete bir baksana sen küçüklüğüne.
Neresi tuvalet? Ben onu anlamadım. Burası mı lan tuvalet?
Bak orayı kapattı. Ha, burası.
Allah cezanı vermesin. Bir kare tuvalet mi yapılır? Benim puanım 3.
Benim puanım 1.
3 <laughs> bir daha 4 puan. Hiç böyle hayal gücünüz güzel değilmiş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk bu videoda. Ali'cim senin su altı evin nerede? Burada mı?
Su üstünden başlayıp altında da bir kat olduğunu düşünüyorum. İnşallah öyledir.
Yani su üst evi güzel de su manzarası yok oğlum. Balık manzarası yok. Sadece suyun üstüne yapmışsın sen.
Ama ev çok güzel görünüyor. Alt katı vardır inşallah.
Alt katı yok reis. Üst katı var sadece.
Su üst.
Yapma be.
Şu pencerelerden su altına yapsaydın manzarası enfes olacaktı. Mutfağın falan da gayet güzel.
Çok güzel görünüyor dışarıdan.
Hamam bile yapmış reis, baksana.
<laughs> Mum bile koymuş.
Kardeşim benim sana puanım kaç olsun ki? Ev güzel, evi puanlasak birinci sen olurdun ama maalesef konsept dışı bir ev yaptığın için benim puanım 4.
Benim de puanım 3.
Muhammed'in su altı evi. Bak burası iyi bir puan alacak gibi duruyor. Dışarıdan bakılınca hoş ama çok alçak be oğlum tavanı ya.
Su görüntüsü olsun diye mavi kullanmış ama hiç su görüntüsü vermemiş. Çok boğucu.
Bak doğal duş görüyor musun reis? Çocuk bunu bile düşünmüş. Aferin lan Spider-Man. Buradan çıkıyoruz. Aha.
Sadece onu düşünmüş sanırım zaten.
Yani kaç puan verilir ki buraya? Hem gökyüzü manzaralı, hem su manzaralı, hem de balık manzaralı. Benim sana puanım 5.
Benim sana puanım 3.
Anlamadılar arkadaşlar. Olayı anlamış olsalardı güzel yaparlardı da ben anladıklarını sanmıyorum. Bu durumda arkadaşlar Egemen kardeşimiz birinci oluyor ve tekrardan evini ziyaret ediyoruz. Büyük ihtimal sizler de yorumlarda Egemen'e puan vermişsinizdir. Çünkü en iyi ev şu ana kadar Egemen'inki. Yani 7'ye 14 puanla nasıl birinci oldu ben de hayret ettim ama demek ki herkes kötü yapınca bir kişi az bir şey bile iyi yapsa birinci olabiliyormuş aşkım.
Valla ben de en çok bu evi beğendim. Puan da hak ettiğini düşünüyorum. Egemen'in ilk birinciliği kutlu olsun diyorum. Ve bir sonraki yapıda kardeşlerimiz AVM yapsın mı aşkım?
Alışveriş merkezi.
Evet.
Yapsınlar ulan. Bakalım en iyi alışveriş merkezini kim yapacak? Benim aklımda başka bir şey vardı da. Neyse bir sonraki videoda artık yaptırırız onu. Kankiler 24 saat içerisinde AVM yapıyorsunuz ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Egemen de kendi birinciliğini kutluyor.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.